Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Kim soldurdu gülen yüzünü?
Neden öyle dediniz?
Hı?
Neden öyle dediniz?
Neden mi dedin?
<laughs> Yani <clears throat> bir şey olmadı Öykü Hanım aslında. Ben biraz doluyum bu aralar sadece.
Hepimiz doluyuz.
Hani benim biraz tahammülüm bitti gibi herhalde.
Hı.
Bilemiyorum. Yani çok konuşamıyorum şu an. Sorunca böyle geldi gene çeşmeye. Allah'ım bir saniye.
Kendini üzecek bir şey yok.
Yok.
Evet, bu kısmetse olurun oralarındayız. Yani biraz daha devam edecek kısmı. Aradan sonra da biraz devam edecek bu kısım. Ama sonra kaşla göz arasında fışt gidecek. Biraz daha dayanman gerekiyor. Bu direnç kısmı en zorlayan tarafıdır zaten. Kendi adına da önemli bir sınav veriyorsun aslında. İyi gelecek ara. Sonra gerçekten toparlanarak dönmüş olacaksın. Ama evin içinde şurada kaldı zaten kısa bir süre araya kadar.
Evet.
Enerji topla, gücünü topla. Sen ne hissediyorsun, ne yapıyorsun ağlayınca karşında?
Ya ağlaması hoşuma gitmiyor, söyledim zaten.
Hı.
Yani ben kendi üstüme alındım orada. Ben mi bir şey dedim acaba diye. Çünkü ara sıra yapıyorum öyle şeyler istemeden. Dedim acaba ben mi üzdüm ama onun dolmuşluğunu ben gördüm orada yani. Ya zaten her akşam konuşuyoruz Öykü Hanım'la. Dolu bir şekilde gidiyor. Yani kafa bir öyle bir böyle olduğu için ikimizin de aynı şekilde. Yani bunlar normal karşılanıyor şu an. İkimiz için de normal olan bu. Ama atlatacağız herhalde ya, bir şekilde üstünden geleceğiz yani. Bu ara iyi gelecek ama.
Düzenini özlediğini farkındayım.
Evet.
Yani çok normal.
Gerçekten. O böyle o işten sonra eve gidip böyle ayaklarımı uzatıp televizyonu açtığım günleri falan özlüyorum gerçekten.
Çok normal.
Çok basit. Bunu özleyeceğimi hiç düşünmezdim ama çok özlüyorum. Bir de kedime sarılmayı.
Gidip gördükten sonra anlayacaksın ama burada döktüğünün gözyaşının aslında gereksiz oldu. Çünkü değişimin eşiğindesin Buse. Öyle ya da böyle, Mert'le ya da değil. Yani buradan yolunuz geçiyorsa mutlaka hayatınızda bir değişimin eşiğine gelmişsiniz demektir. Mevcut olanla tatmin olmadığınız için buradasınız. Bir şey yapmalıyım dediğiniz için buradasınız aslında. Geri döndüğünde pijamalarını giyip o televizyonun karşısına geçtiğinde küçük gelecek orası sana. Ama bunu yaşayarak anlaman lazım. Durduk yere değil yani. Üzmeyin kendinizi. Çünkü durduk yere yapıyorsunuz. Yoksa akıl vermek için söylemiyorum ne haddime.
Yo yo estağfurullah.
Ortada sebep yok çünkü.
Neyse izinliyiz yarın. Şu bir kafa dinlerim. Sonra <laughs> kafa dinlerim yarın bir güzel şöyle dinlenirim.
Ne yapalım? Ha, tamam.
Sonra gelirim ben yine.
Yüzün gülsün, biz ona alıştık çünkü.
Aynen.
Peki.